Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kore'de ünlü bir şirkette çalışan CEO şirkette Blackpink'in Pink Venom dansını yaptı ve şirkettekileri çok şaşırttı. Patrondan şirkette dans veya başka aktivitelerin yapılmaması için uyarı aldı ama birçok kişi onun dansını beğendi. O videoya bakalım. Adam bence güzel dans etmiş ama patron da kendine göre biraz haklı tabii. Çünkü şirket ciddi bir ortam. Ama belki molaya falan girmiştir. Yani o kadar da değil. Sabahtan akşama kadar kafalarını işten kaldırmayacaklar diye bir şey yok. Sonuçta onlar robot değil. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.